Merhaba arkadaşlar. Parabol ile ilgili ilk dersimiz. İşte parabolün denklemini yazma ile ilgili kaç tane olacak? X eksenini x1 ve x2'de kesen parabolün denklemini yazarken arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Bunları çarpan yapıyoruz değil mi? Yani buradan x eksi x1 geliyor. Buradan ne geliyor arkadaşlar? X eksi x2. Bunları bir baş katsayıyla bir araya getirdiğimiz zaman form baş katsayısı da var. Şimdi buna sonra da şuradaki baş katsayıyı yani a'yı bulmak için de parabol üzerindeki bir noktanın koordinatları yerine yazılarak a değeri bulunur. Örnekleyelim arkadaşlar. Bakın buradan eksi 1'den ne gelecek? Çarpan olarak x artı 1. Sıfırlayan değere göre düşünüyorsunuz, tamam mı? Buradan ne gelecek? X eksi 5 sıfırlayan değere göre düşünüyorsunuz. Çarpan oldu. Bunları arkadaşlar bir başka sayıyla yazıyoruz. A çarpı ne yazdık? X artı 1 çarpı x eksi 5 yazdık. Şimdi bu a'yı bulmak için de eğri üzerindeki bir noktayı kullanıyoruz. Y ekseni kestiği nokta ne oluyor arkadaşlar? 0. Bunu kullanıp a'yı bulalım. F0 dediğimiz zaman a çarpı 1 çarpı eksi 5 ne eşit olacakmış arkadaşlar? Buradan da a ne olur? Eksi 2. Bunları da yerine yazdığımız zaman parabolün içinde eksi 2 bölü 5 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 5 olur. Geçelim buraya. <clears throat> Şimdi yeni bir denklemimiz var. Burada teğet olduğu noktada nasıl kökümüz var arkadaşlar? Çift kat. Teğet ise nasıl kök? Çift kat. Çift katlı kök var. Bunu da formülize ettiğimiz zaman şurada şöyle bir formül. X çarpı x eksi 1'in nesi oluyor arkadaşlar? Karesi. Sonra da eğri üzerindeki bir noktanın koordinatları yerine yazılarak arkadaşlar a değerini bulabiliyoruz. Tamam mı? Neydi? Parabole x eksenine teğetse yazacağımız denklem. Örnekleyelim. Bir noktasında teğet diye buradan x eksi 1'in nesi gelecek arkadaşlar? Karesi. Çift kat. Bunu bir başka sayıyla yazıp parabolün denklemini yazabiliriz arkadaşlar. A çarpı ne diyeceğiz? X eksi 1'in karesi. Buradan arkadaşlar yine x ekseni y ekseni kestiği nokta 0 ne eşit olacak? İlerleyen yerde güzel sorularımız olacak arkadaşlar. Onu anlatayım şimdi. X'e 0 verdiğimiz zaman burada ne kadar arkadaşlar? 1 lazım. Bu mesela eski bir sınav sorusu arkadaşlar. Bu şekilde soru soruldu. Bize neyi sormuş? Parabolün neyi sormuş. Devam edelim. Şimdi buradan tepe noktası R virgül K. Tam parabolün Bakın tepe noktası R virgül parabolün. Buradan arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bakın yukarıda da yazılı gerçi. Y de yazabilirsiniz bunu. X eksi R'nin karesi artı ne yazıyorduk arkadaşlar? Tepe noktası R virgül K olan parabolün denklemi. Şimdi bunları ben uzun uzun zaten formülleri kısa kısa yazıyorum. Örnek çözüyorum. Devam edelim. Örneğimiz gelsin. Tepe noktası neydi? R K iken ne yazmıştım arkadaşlar? Fx eşittir A çarpı x eksi R karesi artı. Şimdi burada R ve K verilmiş arkadaşlar. R'nin yerine 1, K'nın yerine yazacağız? Eksi 3. Buradan fx ne olur arkadaşlar? R'nin yerine 1 yazalım. X eksi 1'in karesi, K'nın yerine eksi 3 yazdık. Bir de arkadaşlar F0 neye verilmiş bakın. Buradan daha iyi bulacağız. F0 dediğimiz zaman arkadaşlar 1 gelir eksi 3. Bunun neye eşit olması isteniyor? 6'ya. O zaman A kaç olur? Buradan da A'nın yerine 9 yazdığınız zaman fx eşittir arkadaşlar 9 çarpı x eksi 1'in karesi eksi ne olur? Devam edelim. Bir de 3 noktası bilinen parabolün denklemini arkadaşlar ax kare artı bx artı c şeklinde yazıyoruz ve a, b, c katsayıları bulunuyor. Bize verilenler. Devam edelim. Bakın bu noktalardan geçen parabolün denklemi demiş arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Ax kare artı bx artı c parabolümüzün denklemi. Şimdi 0,3'ü vermiş bize ya arkadaşlar. Nedir aslında? Bir saniye. Yazmadım arkadaşlar. X virgül y yazacağız. Yazmadım. Niye yazmadım? Ben F0 neye eşit olarak? Bunu yazalım. F0 dediğimiz zaman direkt C gelir. C kaç oldu? Yerine yazalım. X neye eşit oldu arkadaşlar? Ax kare artı bx artı. Sonra arkadaşlar diğerlerine bakalım. 1 virgül eksi 1 verelim. <clears throat> Buradan F1 neye eşit olacak arkadaşlar? Eksi 1'e eşit olacak. Bir de eksi 2,17 verilmiş arkadaşlar. Oradan da f eksi 2 neye eşit olacak? 17. Bunları yerine yazarak A, B değerlerini bulacağız arkadaşlar. Şimdi F1 dediğim zaman bakın ne olacak? X yerine 1 yazarsanız A artı B A. 3'ün ne olması lazımmış? Eksi 1. Sonra x'in yerine ne yazacağız arkadaşlar? Eksi 2 yazacağız. Karesini yapar. 4a eksi 2b artı 3. Bu da ne eşit olacakmış arkadaşlar? Bunu 2 ile çarpıp toplayalım arkadaşlar. 2a artı 2b artı Şurası da ne olacak? Olacak eşittir eksi 2. Taraf tarafa toplayalım arkadaşlar bunu. 6a artı 9 neye eşit olacak? 15'e a kaç olur arkadaşlar? 1. A'ya 1 verirseniz herhangi bir şurada mesela 1a artı b a 3'ün olması gerekiyor. Eksi 1 olması gerekiyor arkadaşlar. B de buradan kaç olur? Eksi 5 olur. Bunların hepsini yerine yazarsak arkadaşlar. A'nın yerine 1 yazdık. X kare B'nin yerine eksi 5 yazdık. Eksi 5x artı 3. Bizim parabolümüzün denklemi olur arkadaşlar. Devam edelim. Tepe noktası 1'e 1 olan parabolün denklemi sormuş arkadaşlar bize. Biz tepe noktası R virgül K olan parabolü nasıl yazmıştık arkadaşlar? Fx eşittir A çarpı x eksi r karesi artı k şeklinde yazmıştık. Şimdi ben buradan tepe noktası 1'e 1 olan parabolü yazarsam arkadaşlar x eşittir A çarpı R yerine de 1 yazacağım. K yerine de 1 yazacağım. Şimdi sonra bize şu noktayı vermiş. Eğrinin y eksenini kestiği nokta neydi arkadaşlar? F0. F0'ı kaç vermiş bize? 3. F0 diyorum arkadaşlar. X'e 0 verdiğim zaman burası 1 artı 1'in ne olması lazım? 3 A kaç olur arkadaşlar? 2. Buradan da parabolümüzün denklemi arkadaşlar. 2 çarpı x eksi 1'in karesi artı 1 yapar. 2 çarpı x eksi 1'in karesi artı 1 cevabımız zaten arkadaşlar. Devam edelim. Bu sefer x eksenine teğet arkadaşlar. Buradan tekrar yapıyoruz. O zaman x eksi 2'nin nesi gelecek? Karesi. Teğet olduğu noktada çift katlı kök var. Buradan a çarpı x eksi 2'nin nesi yazacağız arkadaşlar? Karesi. De f0 neye eşit arkadaşlar? Eksi 1'e. Burada kullanalım. F0 dediğim zaman x'e 0 verin. Arkadaşlar burada eksi 2'nin karesi ne olur? 4. Bunun eksi 1 olması için de a'nın ne olması lazım arkadaşlar? Eksi 1 bölü 4 olması lazım. Buradan fx eşittir arkadaşlar. Eksi 1 bölü 4 çarpı x eksi 2'nin nesi olur bakın karesi. Bize neyi sormuş? F1'i sormuş. X yerine 1 yazarsak arkadaşlar cevabımız eksi 1 bölü 4 Ceyhan seçeneği yok. Devam edelim. Tepe noktası yine ne olan? 2,5 olan bir parabolümüz var. Şimdi F8'i mi sormuş bize? Şuradan simetri ekseniyle çözebiliriz arkadaşlar. Burada kaç birim uzaklık var bakın. 3 birim uzaklık var. 3 birim de bu tarafa gitsek eksi 1 olur. O zaman köklerimiz ne olur arkadaşlar? Eksi 1 olur. Buradan x artı 1 gelir. Diğer kökümüz ne olur arkadaşlar? X eksi 5. Bunları bir başka sayıyla yazalım arkadaşlar. A çarpı x artı 1 çarpı x eksi 5. Şimdi bu parabol hangi noktadan geçiyor arkadaşlar? 2 noktasındaki görüntüsü ne olan? 5 olan bir parabol.
F2'yi yerine yazalım. X'e 2 verelim arkadaşlar. X'e 2 verirseniz burası ne yapar? 3. Burası ne yapar arkadaşlar? Eksi 3. Bunun ne olması isteniyor? 5. O zaman A değerimiz ne olur arkadaşlar? Eksi 5 bölü kaç olur? 9. Buradan fx eşittir arkadaşlar. Eksi 5 bölü 9. Kollar aşağı doğru, baş katsayı eksi çıktı. X artı 1 çarpı ne var arkadaşlar? X eksi 5. Buradan da arkadaşlar F8'i sormuş bize. X gördüğüm yere 8 yazıyorum arkadaşlar. Burası ne yapar? 9. Burası ne yapar arkadaşlar? 3. Cevabımız kaç olur arkadaşlar? Eksi 15. Bakalım cevabımız Bursa seçeneği. Devam edelim. Evet, şimdi yine parabolün denklemi var arkadaşlar. Buradan ne gelir bakın. X artı 2 çarpan olarak buradan ne gelir arkadaşlar? X artı 2 parabolün denklemini bir bulalım arkadaşlar. Buradan fx eşittir a çarpı x artı 2 çarpı, pardon şuradan x eksi 2 gelir. Şimdi düzeltelim. Çarpı x eksi 2. Buradan tepe noktası arkadaşlar f0 n'ye eksi 8. F0 diyelim arkadaşlar. Buradan ne gelecek? A çarpı çarpı eksi 2. Arkadaşlar bunun eksi 8 olması için daha a'nın kaç olması lazım? 2. Buradan fx neye eşit olur arkadaşlar? 2 çarpı x kare eksi 4 olur. Evet. Bize neyi sormuş arkadaşlar? A, B, C vermiş. A artı B artı C'yi sormuş ya. O nedir arkadaşlar? Bakın dikkat edin. A artı B artı C F1'dir. O zaman bize neyi soruyor? F1'i soruyor değil mi? F1 dediğimiz zaman arkadaşlar 2. Karesini yapar. Şöyle yazarsak da görürüz. Pardon. 1 eksi 4 olacak değil mi? 1 eksi 4 olacak. X yerine 1 yazacağız. O zaman x yerine 1 yazdığımız zaman 2 çarpı 3'ten ne olur cevabımız? Eksi 6 olur arkadaşlar. Soruyor bize. Geçelim. Evet, şimdi parabolün denklemi demiş arkadaşlar. Buradan x eksi 1, buradan ne var arkadaşlar? X eksi 3. Basit bir soru bu. Buradan a çarpı arkadaşlar x eksi 1 çarpı x eksi 3. Eksenler türünden denklem yazıyoruz arkadaşlar. F0 neye eşit olacak? 6'ya eşit olacak. F0 diyorum arkadaşlar. Buradan F0 dediğim zaman a çarpı 3. 6 olacak arkadaşlar. A kaç olur? 2. Buradan da fx neye eşit olur arkadaşlar? 2 çarpı onları çarparsanız arkadaşlar x kare eksi 4x artı 3 yapar. Bunun iki katını alırsanız 2x kare eksi 8x artı 6 cevabımız Adana olur. Ve şimdi bir tane orijin merkezli parabolüm var. Denklem ne arkadaşlar? 3x kare. Üzerine bir OKLM dikdörtgeni konulmuş, alanı 24 birim kare olduğuna göre KL uzunluğu sormuş. Buraya A kadar kabul edelim. Buraya B kadar kabul edelim. Nokta ne olsun arkadaşlar? A virgül B. Şimdi bu eğrinin üzerinde ya. L A virgül B noktası eğriyi ne yapar? Sağlar. Yani eğri denkleminde arkadaşlar FA yazdığımız zaman 3'e kare yapacak ya. 3'e kare neye eşit olur arkadaşlar?
Şimdi burada alanını da vermiş. Alan nedir arkadaşlar? A çarpı B. Ben buradan B yerine 3A kare yazarsam arkadaşlar, değil mi? Bunu 24'e eşleyeceğiz. Ana küp ne olur arkadaşlar? 8A kaç olur? 2. A'yı 2 vereceğiz. Bize B'yi sormuş arkadaşlar. 3A kare diyeceğiz. A'yı 2 verirseniz burası ne yapar arkadaşlar? 12. Cevabımız 12. Evet. Devam edelim arkadaşlar. 15. 24 eksi x kare var. Kare var burada. Kare dediği zaman arkadaşlar şuraları görüyor musunuz? Buralara A'ya A dersek şu uzunluk kaç A olur o zaman? 2A. Yani buraya A virgül 2A alabilirsiniz. Tamam mı? O zaman bu denklemi sağlar. Yani FA'nın neye eşit olması lazım arkadaşlar? 2A. Fx'i yazalım biz. 24 eksi ne arkadaşlar? X kare. Buradan FA dersem arkadaşlar bakın. Diyelim. Olur. 24 eksi A kare. Ne eşit olacakmış arkadaşlar? 2A. Hepsini karşıya atalım. Buradan A kare artı 2A eksi 24 arkadaşlar ne eşit olur? 0. Bunu çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar A artı 4. Buradan ne olanını alacaksınız siz? Pozitif olan. A'yı 4 seçtik arkadaşlar. Karenin alanı ne olacak? Karenin bir kenar uzunluğu 2A oldu ya. 4 yazarsak 8 değil mi? Karenin alanı o zaman 8'in karesinden kaç olur arkadaşlar? 64 olarak bulunmuş olur. Şimdi grafiğe verilen bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. Bunu tepe noktasını düşünmem lazım benim. Şimdi bakın. Bu da sınav sorusu şablonu. Şöyle bir tepe noktası bulmaya çalışalım. Evet. Simetri eksenini çizdim. Buradan simetri ekseninde arkadaşlar türevini alın bakayım bunu. 2x eksi 4 türevi öğrendik çünkü. Buradan x ne olur arkadaşlar? 2. Bu simetri ekseni oluyor arkadaşlar. X eşittir 2 bunun da. Cepte dursun. OM ile OK arasında bir oran var arkadaşlar. OK'ya biz K desek, tamam mı? Şuraya. OM'ye kaç K diyeceğiz? 3K'ya. Simetrik olarak bölecektik burayı. 2K'ya 2K bölmemiz lazım arkadaşlar. O zaman şu arayı da K'ya kaç yapacağız o zaman? 2. Anladınız mı? O zaman şu aradaki uzaklık K neye eşit olmuş olur? 2. K'yı 2 seçerseniz bu tarafa gelin arkadaşlar. K birimde bu tarafa geleceksiniz. O zaman burası ne olur? Eksi 2,0 olur arkadaşlar. F eksi 2 neye eşit olur? 0. Bu denklemi sağlar arkadaşlar. Fx neydi bakın? X kare eksi 4x artı m. Oradan f eksi 2 diyorum. Arkadaşlar x yerine eksi 2 yazıyoruz. Eksi 2 yazdığımız zaman 4 artı 8 artı m eşit olması lazım. 0'a bize buradaki m değerini sormuş. Bu da bir sınav sorusu arkadaşlar. Cevabımız kaç olur? Eksi 12 olur. Evet. Anladınız değil mi? Evet. Benzer bir sorum daha var arkadaşlar. Bir bakalım. Şimdi A ile B arasındaki uzaklığı kaç birim vermiş? 10 birim vermiş arkadaşlar. Türevini alın bakayım bunun. 2ax eksi 6a eşit 0 tepe değerini buluyoruz arkadaşlar. Buradan x ne olur arkadaşlar? 3. O zaman bunun tepe değerini bulalım arkadaşlar. Bakın.
Eksi b bölü 2a ile de bulabilirsiniz tepe noktasını arkadaşlar. Burada b'sini neyle de bulabiliyorsunuz? Eksi b bölü 2a ile de bulabilirsiniz. Eksi b bölü 2a ile de bulurken ne olacak? Buradan 6a bölü a'dan 6a bölü 2a'dan kaç olur? 3 olur. Tamam. Şimdi burası ne olmuş oldu? X eşittir 3 doğrusu oldu. Bu arayı kaça kaç böleceğiz arkadaşlar? 5'e 5 böleceğiz. Şöyle. 5'e 5 böleceğiz. 3'ten 5 bu tarafa gelirseniz burası eksi 2 olur. Burası da 8 olur arkadaşlar. O zaman buradan ne olur? Yine az önceki gibi f eksi 2 neye eşit olur arkadaşlar? 0. Bu parabol denklemini sağlar arkadaşlar. Buradan fx neydi arkadaşlar? Ax kare eksi 6ax artı 16. Bu ne yapar? F eksi 2 için sağlanır arkadaşlar. Eksi 2'yi yerine yazalım. Karesini yapar 4. Eksi 2 yerine yazarsak burası ne yapar arkadaşlar? 12 a artı 16 eşit 0 olacak ya. Buradan 16 a eşit eksi 16. Buradan da a değerimiz kaç olur arkadaşlar? Eksi 1 olarak bulunmuş olur. Evet. Dersimizi burada bitiriyoruz. Haftaya kaldığımız yerden devam ederiz inşallah.